Ya Kamil nasıl eksi? Nasıl eksi?
Bir tık sıçış burada. Bu eksi iki yüz yetmiş bozdu.
<laughs> Hayır lan. Bak şimdi. Devam et. <laughs> Ne bekliyorsun?
<laughs> Okey.
Peki öyle bırakmayacaksın. O özel bir açı. Kosinüs altmış namı var.
İlla çizdim.
Kök üç, iki falan. Bilmiyorum deme yani.
Unuttum pardon. <laughs> Hatırlamaya çalışıyorum. Çok
Allah'tan biliyormuşsun yani trigonometri bire. Daha kosinüs altmışı iki saat harcadın bulmaya. Neden eksi koyduğunu öğrenebilir miyim? beş eksi otuz. Eksi mi? Kotanjant burada. Bakar kör müsün sen?
Tamam hadi artı olsun. <laughs> Okey.
Trigonometri biri bildiğine emin misin gerçekten?
Evet bir biliyorum.
Tamam.
<laughs> Ne?
Yamuk yazıyorsun, boynum kırıldı.
Kök üç bölü doğru.
Yani boşuna öğretmedik bunları, kullan. Pardon da herkes yapabilseydi bunu A Y T'ye koymazdık. <laughs> Yazsana. Delirteceğim beni.